Takılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirildiğinde doğru olur? Tanecik boyutu farkıyla ayırma. Burada ayırma hunisi değildir. Yoğunluk farkıdır. Ayrımsal damıtmamız da kaynama noktası farkıyla ayırmadır. Yüzdürme yoğunluk farkıdır. Diyaliz olacak cevabımız. Kaynama noktası farkıyla ayırma destilasyon, diğeri ise ayrımsal damıtma olacak cevabımız. Buradan A olduğunu görüyoruz. Yine de bakalım. Çözünürlük farkıyla ayırma da ayrımsal kristallenme olacaktır. Isıtılan sıvıların sıcaklık zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Bu grafiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1A saf su olabilir. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabittir. Bakın burada da görüyoruz sabit olduğunu. Olabilir. Saf su olabilir. B maddesi ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayrılabilir. Bakın burada iki defa sıvı olduğu için, bakın iki defa hal değiştirme oluyorsa eğer, bu en az iki farklı sıvıdan oluştuğunu gösterir. Ve sıvı sıvı birbiri içerisinde homojen karışan sıvı sıvılar ayrımsal damıtma ile bileşenlerine ayrılabilir. Doğrudur. C maddesi damıtma yolu ile bileşenlerine ayrılabilir. Burada görüyoruz ki hal değiştirirken bakın şöyle sıcaklık sabit değilmiş. Bu bir karışımdır. Doymamış bir çözelti olabilir. Doymamış çözelti tuzlu çözeltisi ise eğer damıtma yoluyla da bileşenlerine ayrılabilir. Doğrudur. Alkol ve sudan oluşan bir karışım bileşenlerine ayrılmaktadır. Alkol ve su ise ayrımsal damıtma işlemi yapılmaktadır. Damıtma kabına alkol ve su koyulur. Daha sonra ise kaynama noktası daha düşük olan alkol ilk önce toplama kabında ilk toplananımız alkoldür. Ama %100 bir toplanma değildir. Çünkü fiziksel bir ayırma yöntemidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Toplama kabında toplanan madde saf değildir demiştir. Yanlıştır. Soğutucudan verilen suyun sıcaklığı alkol ve suyun kaynama noktasından yüksek olmalıdır. Bakın mantığı şudur soğutucudan. Burada buharlaşan gaz halinde olacak. Gaz halindeki maddede gelince buraya yine gaz halinde olur ama biz burada sıvı haline toplanmasını istiyoruz. O yüzden kaynama noktasından daha düşük sıcaklıkta bir su girişi olursa soğuk bir su bunu tekrar buradan sıvı hale getirecektir. Burada da toplanan maddem sıvı olacaktır. Yanlıştır. Basit damıtma düzeyinden farkı damıtma kolonudur. Evet, burası fraksiyon kolonu, damıtma kolonudur. Neden? Çünkü ikisi de sıvı olduğu için sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır ve buradan alkol giderken, buharlaşırken su da buharlaşacaktır. Suyun geriye düşmesi için, gitmemesi için, birbirinden ayrılması için fraksiyon kolonu vardır. Burada damla damla su tekrar eski yerine gelecektir. Doğrudur.
Bir süre sonra damıtma kabındaki suyun hacimce yüzdesi azalır. Hayır, hacimce yüzdesi artar. Çünkü alkol gider. Alkol azalınca suyun hacimce yüzdesi artmış olur. Toplama kabındaki alkolün saflığını yükseltmek için sıcaklık arttırılmalıdır. Sıcaklıkla bir ilgisi yoktur. Cevabımız C'dir. Temizlenmesi gibi birçok ayırma işleminde bileşenlerin tanecik boyutu farkından yararlanılır. Karışımlarından hangileri tanecik boyutundan farkından yararlanarak bileşenlerine ayrılır? Bir tozlu hava, evet tozlu havaya baktığımızda süzme olayı vardır. Maske taktığımızda tanecik boyutu daha küçük olan hava içeri girerken toz dışarıda kalır. Doğrudur tanecik boyutu. Kumla çakılı yine tanecik eleme yöntemiyle birbirinden ayırabiliriz. Tanecikleri birbirinden farklıdır. Su ve naftalin süzme yöntemiyle, çünkü naftalin suda çözülmez, süzme yöntemiyle birbirinden ayrılır. Süzme de yine tanecik boyutu farkından yararlanır. Tanecikleri küçük olan su geçerken büyük olan naftalin kalır. Doğrudur. Zeytinyağı su ise bu birbiriyle karışmayan heterojen sıvıların ayırma hunisi ile yoğunluk farkıyla ayrılır. Yanlıştır. Dördüncüsü cevabımız B şıkkı. Burada bazı karışımlara ait ayrıştırma örnekleri verilmiştir. Verilen örneklerde aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılmamıştır? Ham petrolden benzin elde edilmesi ayrımsal damıtmadır. Tuzların karışımından bir tuzun diğerinin ayrılması ayrımsal kristallendirmedir. İki tuz karışımından birinin ayrılması. Şeker pancarından şeker eldesi özütlemedir. Böbrekleri görevini yapmayan bir hastanın kanının süzülmesi diyalizdir. Olmayan D şıkkıdır. Heterojen karışımları ayırma işlemlerinde kullanılan iki farklı yöntem verilmiştir. Bir, yeraltı kaynaklarından çıkarılan maden cevherlerini zenginleştirmek için kullanılır. Bu flotasyon yöntemidir, yüzdürmedir. B ve C'yi eliyoruz. Bir sıvı içerisinde çözülmüş olan iki katı maddenin çözünürlük değerlerinin sıcaklık değişimiyle birbirinden çok farklı değerlere ulaştığı durumlarda katı maddeleri ayırmak için kullanılır. Bakın burada çözünürlük farkıyla ayırma, bu da katı katı çözünürlük farkıyla ayırma, ayrımsal kristallendirmektir. Cevabımız A şıkkıdır. Verilen görseldeki ayırma yöntemi kullanarak aşağıdaki karışımlardan hangilerinin ayrıştırılması hata olur? Bunun için heterojen olacak, birbiriyle karışmayan iki sıvı olacak. Heterojen sıvı sıvı karışımı. Zeytinyağı su olabilir, mazot su olur, benzen su olur. Alkol suyu ise birbiri içerisinde çözünür. Diğerleri çözünme gerçekleşmez. Heterojen karışımdır. Burada ise birbiri içerisinde çözünme işlemi gerçekleştireceği için D şıkkı olmaz.
Sıcaklığında X, Y veya Z maddeleriyle oluşturulan karışımlar için X, Y ve Z maddelerin oda koşullarında fiziksel halleri hangisine doğru verilmiştir? X, Y karışımı süzme yöntemleriyle bileşimlerine ayrılmaktadır. Katı sıvı olabilir. Bakın şöyle katı sıvı. Eğer ki kirli havaysa gaz katı da olabilirdi. Y, Z karışımı ayırma hunisi. Ayırma hunisi ise Y, Z kesinlikle sıvı sıvı heterojen karışımı olacak. Burada Y sıvı ise X katı olacak. Bakın X katı, diğeri sıvı. Cevabımız A şıkkıdır.